Merhabalar Scroll T V izleyenleri, ben Yavuz Şahin ve yanımdaki arkadaşım Melih Bilgin. Bugün sizlere H T C One serisinin Beats Audio entegrasyonundan bahsedeceğiz. İstiyorsan Melih, sözü hemen sana bırakayım.
Evet, teşekkür ediyorum. Senin de söylediğin gibi H T C One serisi telefonlarda sunulan Beats Audio entegrasyonundan bahsedeceğiz bugün. Beats Audio'dan öncelikle biraz bahsetmek istiyorum ben.
Hı hı.
Çünkü dünyanın önüne, önde gelen ses uzmanlarından biri. Beats Audio'yu genellikle kulaklıklarıyla tanıyoruz aslında. Eminim kullanıcılar da görmüşlerdir, işte büyük şarkıcıların olsun, Lady Gaga gibi, Justin Bieber gibi dünya çapında ünlü futbolcuların olsun, müzik adamların olsun giydiği bir kulaklıktır. Her yerde de rast gelebilirsiniz. Ee, dediğim gibi önemli bir ses uzmanı ve birçok farklı ses ürünün içerisinde de yer alıyor. Kendi ürettiği kulaklıkların haricinde aynı zamanda ses entegrasyonu üzerinde de çalışan bir firma. Birçok ürünün için ses entegrasyonunu, ses ayarlarını yapan bir firma. H T C ile de yine birlikte çalışmışlar. Ama H T C ile ilişkileri sadece bir işbirliği değil. H T C aynı zamanda Beats Audio'nun ortaklarından da biri. Yani şirketin sahiplerinden biri de diyebiliriz. Beats Audio'da hisseleri olan bir firma. Bununla birlikte H T C One serisinde de yine Beats Audio'nun özelliklerini görebiliyoruz. Burada yanımızda One X var, One S var. Aynı zamanda One V modelinde de Beats Audio entegrasyonu bulunuyor.
Hı hı.
Bu entegrasyon ne işe yarıyor? Bu öncelikle seslerin daha zengin ve gerçekçi olmasını sağlayan bir özellik. Örneğin mesela kulaklarınızı taktınız ve müzik dinliyorsunuz. Müzik dinlediğiniz zaman sesler çok daha gerçekçi ve çok daha güçlü bir şekilde kulaklarınıza iletiliyor ve daha zengin bir ses deneyimine ulaşmış oluyorsunuz. Ama bu sadece müzik dinlerken geçerli değil. Bu cihaza, yani One serisi cihazlara kulaklarınızı taktığınız anda Beats Audio deneyimi devreye giriyor ve isterseniz cep telefonunuzda bir video izleyin ya da bir oyun oynayın. Hatta e, internetten izlediğiniz bir videoda sesleri dinleyin.
Hı hı.
Bütün bu ses deneyimleri hepsi de çok daha yüksek hale geliyor. Bu Beats e, Audio entegrasyonunun H T C One serisine getirdiği avantajlardan biri. Bu özelliği devreye sokabilmek için herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Kulaklığı, e, cep telefonunun yanında gelen kulaklığı taktığımız zaman kulaklık girişinden Beats Audio özelliği hemen üst tarafta beliriyor zaten, Beats Audio logosu ve özellik aktif hale gelmiş oluyor.
Hı hı.
Bundan sonra bütün ses deneyimleri daha e, zengin ve daha gerçekçi hale gelmiş oluyor. Şunu da belirtelim, bu H T C One serisinin bütün modellerinde olan bir özellik. Yani One X, One S ya da One V alın. Bütün telefonlarda Beats Audio entegrasyonunu, Beats Audio'nun sunduğu ses deneyimini yaşayacaksınız. Beats Audio H T C One serisini özel kılan, zengin kılan özelliklerden biri. Bu, e, buna benzer özellikleri videolarımızda anlatmaya devam edeceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğin bilgiler için. Yeni bir videoda görüşmek üzere.